İğde çekirdeği unu, iğde meyvesinin çekirdeklerinden elde edilen öğütülmüş bir un türüdür. İğde, iğde ağacının meyvesidir ve sağlığa bir dizi fayda sunabilen besleyici bir meyvedir. İşte iğde çekirdeği ununun bazı özellikleri ve faydaları. Ne işe yarar? Antioksidan etki, iğde çekirdeği unu, antioksidanlar bakımından zengindir. Bu antioksidanlar, vücuda serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı koruma sağlar ve hücresel hasarı azaltabilir. Diyet lif kaynağı, iğde çekirdeği unu, diyet lifi bakımından zengindir. Lif, sindirim sağlığını destekler, bağırsak hareketlerini düzenler ve tokluk hissini artırabilir. Kan şekerini düzenleme, iğde çekirdeği unu, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. İçerdiği lif, kan şekerinin ani yükselmesini engelleyebilir. Kardiyovasküler sağlık, iğde çekirdeği unu, kalp sağlığını destekleyebilir. Lif içeriği, kolesterol seviyelerini düşürebilir ve kan damarlarını koruyabilir. Nasıl kullanılır? İğde çekirdeği unu, farklı yemek ve içeceklerde kullanılabilir. Tatlılarda, iğde çekirdeği unu, tatlıların içinde veya üzerinde kullanılabilir. Kekler, kurabiyeler, kestaneli tatlılar gibi tariflerde kullanılabilir. Kahvaltıda, iğde çekirdeği unu, müsli veya kahvaltı karışımlarına eklenerek tüketilebilir. Smoothie'de, iğde çekirdeği unu, smoothie'lere eklenerek sağlıklı içecekler hazırlamak için kullanılabilir. Çorbalarda, iğde çekirdeği unu, bazı çorba tariflerinde veya yemeklerde bir katkı olarak kullanılabilir. Faydaları: Sindirim sağlığı, iğde çekirdeği unu, bağırsak sağlığını destekleyebilir ve kabızlık sorunlarını hafifletebilir. Kilo kontrolü, lif içeriği sayesinde tokluk hissini artırabilir ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Kalp sağlığı, kolesterol seviyelerini düşürebilir ve kardiyovasküler sağlığı geliştirebilir. Kan şekerini düzenleme, kan şekerini kontrol altında tutabilir ve diyabet riskini azaltabilir. İğde çekirdeği unu, sağlığa faydalı bir gıda olarak kabul edilir. Ancak herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya yeni bir besin maddesini diyetinize eklemeyi düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmak her zaman önemlidir.